İşgal devletleriyle yapacağınız müsabakalar milli hisleri hareketlendirir. Burada yeşeren umut yediden yetmişe memleketin her tarafına, her köşesine yayılır.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Bu şehrin adı İstanbul. Topraklarımıza gelen de sizlersiniz.
Bu maçların gayesini biliyorsunuz. Vakit birlik olma vakti.
Güçler tarafından Fenerbahçe başkanlarının sürgüne ve hapse gönderilmesi bilindik bir olay biliyorsunuz. Bu Sabri Bey'in kaçmadan, bilerek, İngilizler tarafından alınacağını bilerek bir gece takım arkadaşlarına, Fenerbahçelilere ve daha çok Fenerbahçelilerden daha çok emperyalizme karşı olanlara yazdığı mektup giderken bırakmış galibe. Şöyle başlıyor. Hüviyetimin ayrılmaz bir parçası gibi taşıyıp gururla reisliğini yaptığım Fenerbahçe Kulübü bundan böyle sizlerin ve daha nice gençlerin omuzlarında yükselecek. Hiçbir kuvvetin onun şanına kara çalmasına müsaade etmeyin. Hiçbir cebre ve istibdada boyun eğmeyin. İşgal güçleriyle müsabakalara devam edin. Sadece zaferlerimizle değil, hürriyete bağlılığımız ve ilkelerimizle de gönüllere girin. Unutmayın, Fenerbahçe onu kuran bizlerin değil, milletin Fenerbahçesidir.
Fenerbahçe'mizin milli mücadele döneminde işgal gücü güçleriyle ve onların kurduğu takımlarla yapılan müsabakalarda ülkenin umutlarını yeşerten, milli mücadeleye moral ve motivasyon olan, vatan sevgisini her kesime yayan, formasını giyen sporcularıyla cephede mücadele eden, Anadolu'ya silah ve cephane gönderen, vatanımızın kurtuluşunda ve de kuruluşunda en önde duranlardan biri olduğunu iftiharla göreceksiniz.
Artık maça giderken eve gidiyor gibiyim. Ailemin yanına gidiyor gibiyim. Öyle bir hissiyat oluşmaya başladı zamanla. Güzel bir his.
Yani çok mutluyduk, çok gururluyduk. Ee, ilk başlarda tabii ki çok heyecanlıydık. Çok güzel bir iş çıktı diye sevinerek, gururla salonlardan çıktık.
Eee, çok heyecanlıyız. Eee, bütün oyuncularla da konuştuk. Aynı duyguları paylaşıyoruz. Bu kadar yoğun ilgi olması e, bizleri çok gururlandırıyor, mutlu ediyor.
Bir milli mücadele filmi işgal döneminde on sekiz ile yirmi üç arasında. Ee, bence gelip seyretmeleri lazım çünkü hiç daha önce ele alınmayan bir perspektiften milli mücadeleyi aldık. Bir sürü milli mücadele filmi oldu. Biz bunu farklı bir yerden anlattık. Dolayısıyla vay be diyecekleri, bilmedikleri bir sürü detay görecekler. Ben bunu çok önemsiyorum.
Hem Fenerbahçe'ye hem de eee, geçmişte bu vatan için can vermiş herkese bir şeyler bırakmak istedik. Geleceğe bir belge bırakmak istedik. Eee, umarım beğenirsiniz. Burada olduğumuz için çok mutluyuz. Sizlerle olduğumuz için, paylaştığımız için çok mutluyuz. İyi ki buradasınız. Dar ağacında olsak da son sözümüz Fenerbahçe.
Abdullah Oğuz Bey iyi bir, çok iyi bir Fenerbahçeli ve yıllardır bu filmin yapılmak pek çok insan istedi. Abdullah Bey hepsini layıkıyla yaptı. Ona çok teşekkür ediyorum. Çünkü hepimiz bu hikayenin bir kısmını biliyoruz ama biraz sonra göreceğiniz şekliyle kimse bilmiyordu. Onun için en büyük alkışı Abdullah Oğuz'a lütfen.
Hiçbir cebre ve istibdata boyun eğmeyin. Sadece zaferlerimizle değil, hürriyete bağlılığımız ve ilkelerimizle de gönüllere girin. Unutmayın. Fenerbahçe onu kuran bizlerin değil,
Fenerbahçe onu kuran bizlerin değil, milletin Fenerbahçesidir.